Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda çok güzel bir şeyler var. <laughs> Videomuz bir açılsın. Önce bir oyunumuz açılsın. Bakalım, evet geldi. Hemen şuradan al düğmesine tıklayarak hediye çekimizi aldık başarılı bir şekilde. Bir de Supercell Store üzerinden Kasım ayı bonus yolu üzerinde şöyle beş tane elmasımız var. Onu aldık. Ücretsiz yüz tane şapka var. Bir de bunu aldık. Şöyle elmasımız da gelsin, şapkamız da gelsin. Tamamlandı. Şimdi yeni bir Farm Pass başladı. Yeni bir ay başladığı için aslında şimdi ee, şöyle hemen şuradan yeni gelen şeyleri göstermek istiyorum. Farm Pass paketi teklifini göstermek istiyorum. Bunda bir farklılık var ama ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Onu geçelim. Ee, şimdi şu teklif var mesela, Ölüler Günü seti. Bu yüz seksen dokuz yüz doksan liraya gelmiş. Şu araba bir tane koleksiyonun parçası. Bunu tamamladığımızda şuradaki koleksiyondan bir tane parça tamamlanmış oluyor. Bu yeni başlayan bir koleksiyon. Bu ayrı. Bu koleksiyondan bahsediyorum. Oradaki o Ölüler Günü e, teklifini aldığımızda şu üç tanesi tamamlanıyor. Ve şurada otuz beş tane elması almış ve şuradaki üç tane de tapuyu almış oluyoruz. Şuradan göstereyim tekrar hangisi olduğunu. Tam olarak şu Ölüler Günü seti yüzde yirmi indirimliymiş şu an fiyatı. Ee, burada sadece arabayı almak isteyen için beş yüz yetmiş tane elmasla birlikte bir teklif sunmuşlar. Burada farklı sunmuşlar. E, hepsinin yanında elmasları da bol bol var. Beni en çok mutlu eden şey şu an bu. Kasım sürprizinde yeniden bu sonbahar dekorları gelmiş. Şimdi biz bir tane bundan açabiliyoruz. Şu odunlu ahşaplı şey var ya, şu iki tane, bir mavi var bir beyaz var. Bunlardan birisinin açılmasını istiyorum. Çok güzel şeyler var burada. Şöyle tekrar bakalım, hatta şunu böcek oteli. Şu odun deposu çok güzel. Bunlar gelse çok müthiş olur. Ee, bu var. Ya kesin bunlar gelir. Bu da var. <laughs> Bakayım bu neydi? Hasat fenerleri. Bu var mıydı yok muydu emin değilim ama e, neyse. Şu gelmişti daha öncesinde. Onun için ben şu ikisini istiyorum. Bakalım şansımıza ne gelecek. Öncelikle şuradan bir oyunun sesini açmak istiyorum. Nereden açıyorduk oyunun sesini? Oyunun sesi açıkmış zaten. Pardon, ben bir şuradan sesi açayım o zaman. Heh. Bakayım. Yeterli herhalde. Güzel geliyor şu an bana ses. Ben şuradan bir tane sandık açmak istiyorum. Bu Kasım sürprizini açacağım. Bir dakika ya. Nasıl? Aa, açamıyorum. <laughs> Benim aydınlanma çok geç oldu. Bir dakika. Burada altın anahtar yok muydu ya? Altın anahtarımız eksik geldi. İnanmıyorum. <laughs> E, ben var zannediyordum. <laughs> Ya ben bunu bakmıştım. Sanki dört yüz doksan olarak görmüştüm. Bir yanlışlık olmuş. Kusura bakmayın, açamıyoruz sandığı. Neyse onu sonra açarız. <laughs> Artık yapacak bir şey yok. Burada ekstra güçlendirici yüzde ellilik bir güçlendirici var. on dokuz elmasa alınabilir şey varmış. Şurada ücretsiz yine bir yirmi beş tane şapka aldım. elli tane de böyle reklam izleyince almalık hazır duruyor. Burada popüler olarak yine iki yüz yetmiş beş elmas var. yüz doksan liraya falan gibi böyle teklifler yine burada var. Supercell Store üzerinden aldığımızda ekstra bonus olarak hediyeler veriyor. Buradan aldığımızda ekstra bir şey vermiyor. E, iki taraftan da bakıp değerlendirebilirsiniz. Fiyat farkı arasında ne var bilmiyorum ama sadece oradan aldığımızda bonus olarak veriyor. Şurada Şurada e, gizemli paketlerde şey vardı. E, gizemli dekorasyon paketi. Bundan almıştım. Hemen şuradan bunu açmak istiyorum. Ha, çiçekli bir şey geldi. Bu gereksiz. Ben size şunu göstermek istiyorum. Sonbahar göleti. Gerçekten müthiş. Yani çok güzel. Teşekkür ederim bunu hediye eden arkadaşa da. Çok tatlı. <laughs> Çok güzel. Çok beğendim. Ben buna bayıldım ya. Bunu nereye şey yapabiliriz acaba ya? Çok güzel. Bunu bir yere kullanmak istiyorum. Ee, bunu ben yapacağım. Bir yere <laughs> bir yere kullanacağım ama <laughs> şimdi değil. Yapacağız ama yani. O öyle kalmasın. Kullanmak istiyorum onu. Şuradaki oylamada kaç beğeni olmuş? Buna bir tas... Aa, inanmıyorum. yedi yüz iki olmuş. Aa, çok iyi ya. Hiç bu kadar <laughs> beklemiyordum beğeniyi. <laughs> Gerçekten beklemiyordum. Ee, üç yüz yirmi beğeni olursa burada kırk tane film şeridi, üç bin iki yüz tane de X P veriyor olacak. Ee, beğeni yaptıkça X P veriyordu ya normalde. Onu şu an vermiyor artık. Hani bitti onun şeyi. Sadece beğeni aldıkça. Nasıl ya? üç yüz yirmide tasarım. Ha, bu beğen şeyiymiş. Beğeni aldıkça vermiyor muymuş? Ha. Tamam, beğeni artık <laughs> aldığımızda bir şey fark etmiyor. Sadece üç yüz yirmi tasarım beğenmem gerekiyor. O zaman oy verme mi? Yok, yapma. Oy verme için şu an daha süremiz varmış. Bekleyeceğiz o zaman. Biz şöyle bir şuradan, e, seviye atlamak için X P'ye ihtiyacımız var. Şunu iki kat gelmişse hemen bunu reklamlı göndermek istiyorum. Bunu dünden beri bekletiyorum. Hemen şunun reklamını izleyip geliyorum. Reklamı izledim ve devam ediyorum. Şimdi şuradan, e, bu siparişlerden de birazcık bir gönderelim. Seviyeyi atlamamız gerekiyor çünkü. Hala mı hayalet ya? Bundan yeşil buzlu içecek her yerde olur normalde. Bir dakika. Şu an yok. Çok üzgünüm. Nasıl olmaz ya? Bir dakika. Bakalım yetecek mi şu anki aldığımız X P'ler? Yetmeyecek gibi hissediyorum. Ee, bakıyorum. Bakıyorum. Yetmedi. Tam da tahmin ettiğim gibi. Bir iki kamyon daha gönder. <laughs> Bakayım kaçta kaldı. <laughs> Çok az da yani bir iki sipariş daha tamamlamam gerekiyor. Şunlara bir bakmak istiyorum. Şuradan toplayalım. Yastık üretmiş miyiz? Burada üretmiyoruz sanırım. Yastık nerede oluyordu? Yastık diğer hesabımda oluyor <laughs> benim ya. Bir dakika bakayım. Şapka var. Tamam, şapkalı bir sipariş vardı. Şunları bir alalım.
Ürettiğimiz ürünlerimizi şöyle bir alalım. Bunlarla belki siparişlerde eksik vardır. Çünkü, çünkü tüm siparişlerin hepsini tek tek bakmadığım için belki arada vardır. Onun için şey yapmak istemiyorum şimdi. Şöyle bir toplayalım hızlıca. Şunları alalım, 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 alalım. Tamam, ağılımız doldu. Bakalım, bir tane bile sipariş tamamlayamamışız. Neyse. Ee, şöyle bir depo hesabımıza gideceğiz. Havuç, bir dakika, havuç bakalım. Ee, havuç hesabımıza bir bakalım. Umarım bir havuç vardır. Ee, şöyle hızlıca geçmek istiyorum. Neredesin? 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 Heh, burada. Burada. Bakalım şurada bir havuç. Oh, çok şükür. <laughs> Şunları alalım. <laughs> İyi ki ayarlamışım bunları daha öncesinde. Hemen şöyle gelelim. Bir sipariş daha tamamlayabildik. Peşinden geleni de tamamlayabiliyoruz. Çok güzel. Bir tane daha gönderebiliyoruz. Çok güzel. Şimdi bunu gönderemeyeceğiz. Belli bir şey. <laughs> Şimdi ananaslı pastamız yok. Yeşil buzlu içecek aslında vardır. Yastık da vardı bizde. Ee, şu yoktur. Burada ne istiyor? Bu da var. Ee, bir kamyon gelsin. Bir bakalım. Atlayacağız ama seviyeyi. Hazır mısınız? İşte o an geldi. yüz on bir. İşte bu. <laughs> Tebrikler, tebrikler, tebrikler. Şimdi o ekranın çıkmasını bekliyorum. Ee, yüz on bir. Tebrikler. Bir tane tarla. Bir tane şöyle bir fıstıklı pudge diye bir ürün. on iki tane de elmas geldi. Çok iyi oldu. Elmasımızın seviyesi birazcık, sayısı arttı. otuz beş tane elmas oldu. <laughs> Çok da fazla değil. Ee, fıstıklı pudge geldi. Hemen şu nereden oluyormuş bir bakalım. E, makinelerin yerlerini tam <laughs> ayarlamadığım için göremiyorum. Şimdi e, bir saat otuz dakikada oluyor. Bir buçuk saatte iki tane tereyağı, ondan sonra iki tane kakao, bir tane beyaz şeker, iki tane de fıstık kullanılıyormuş. Çok iyi. Hemen şöyle bir tane üretime koyalım. Bir de burada bizim yeni yüz onuncu seviyeyle birlikte gelen bir üretim makinemiz vardı. E, parfümeri dükkanı mıydı? Öyle bir şey. Böyle oda kokuları falan böyle yapılan bir dükkanda diye hatırlıyorum. Hemen şunun da bir açılışını yapalım. Davullu zurnalı şöyle bir açılış olarak hayal edebilirsiniz. Davulcuyu bir dakika hemen ayarlayayım ya. Bir önceki videoda demiştim çünkü şey, e, açılışı yaparken davul zurnayı <laughs> getireceğim diye. Hemen şöyle bir davulcuyu zurnacıyı şöyle bir yapalım. Bu e, bakayım nerede, nereden bulacak? Nerede bulmuştum ya? Buradaydı diye hatırlıyorum. Ben şöyle hızlıca bakacağım. Davul çalan bir domuz vardı. <laughs> Bu değil. Bakayım. Heh. <laughs> Bağımsızlık geçit töreni. Hemen koyduk bunu. Bakıyoruz. Bir tane, bir iki tane daha vardı. E, gitar çalan bir keçi vardı. Onu istiyorum şu an. Ee, evet. Bu retro gitarcı bu var. Bir tane daha var. Heh. Gitarist var. Bu.
Tamamdır. Başka gerek yok. Bizim ekip bu kadardı. <laughs> Şöyle hemen açılış için şurayı şöyle yapalım. Evet, açılışımıza hoş geldiniz. <laughs> bir milyonluk makine açıyoruz. Az değil. E, bayağı kıymetli bir makine. Umarım e, bol bol kazanç elde ederiz bu makineyle birlikte. Hemen şöyle açalım. Süper. Çok tatlı görünüyor. Pembe pembe. Ee, bir tane nane yağı, bir tane de zencefil yağı kullanılarak oda kokusu elde ediyormuşuz. Yani üretilmiş ürünlerden bir ürün üretiyoruz. altı dakikada üretiliyormuş. Normal süresi mi bu, yoksa ben de beta sürüm olduğu için mi süresi bu kadar kısa bilemiyorum. Bununla ilgili bilgisi olan varsa yazarsa da sevinirim. Şimdi açılışımızı yaptık. Teşekkürler katıldığınız için. Davulcumuz. <laughs> Davulcumuz. Şu da izleyici olarak gelmiş keçi. Şimdi şurada bir de e, yükseltme yapmamız gerekiyor. Ağılda değil, bu sefer ambarımızda yükseltme yapacağız. Hemen şuradan şöyle e, tamamlanmış altmış dörde altmış dört hepsi tamamlandı. Bunları şöyle bir yükseltelim. Ağılda da bir alan açılacaktır <laughs> en azından. E, evet, bayağı açıldı. Gördünüz mü benim kuşlarımı? <laughs> Çok sevimliler. Tamam, şimdi başka ne yapmamız gerekiyordu? Şöyle Farm Pass başladı. Farm Pass'ta bu ay pas yolunda neler var? Önce bir onlara bakalım. Yani bu alt yolda böyle güzel şeyler şu var. E, alabileceğimiz. Üst yolda mesela bir dakika, hayır. <laughs> Şu üst yolda mesela şu dekor var. E, gördünüz mü? Böyle harita gibi bir şey, uzay haritasına, kağıdına bakan, işte füze uçurmaya çalışan civcivler var. Ben bu dekoru böyle birazcık daha büyük bekliyordum ama sanırım daha küçük bir şeymiş. E, küçük bir boyutu var. Birebir falan herhalde. Bu da e, boyutu küçük. E, şöyle hemen buradan başka neleri gördük? Bu dekorumuzu gördük. Şu alt yolda şu var. E, bunu her, hepimiz alabiliyor olacağız. Farm Pass almamıza gerek yok. Şu üstte şey var. E, bal kabaklı bir şey var. Masa var. Üstünde Şükran Günü'yle alakalı sanırım bu dekor. Böyle bir şey var. Yanında da civciv var. Zaten e, Farm Pass'lı dekorların genelinde civciv yanında bir oluyor. Onun işareti o bence. Bu ne? Bu ne? Bu buradan var mıydı normalde? Böyle e, tatlı. <laughs> Bu neymiş? Bunu, bu da çok güzel görünüyor. Ayçiçekli. Yaren bunu çok sever. Bak, ayçiçekleri var tepesinde. Çok sevimli görünüyor. Şimdi buraya baktığımızda başka neler var? Böyle X P'ler, hediyeler, bir sürü şeyler var zaten. X P'lerimiz çok güzel var. Hatta yani şu X P'ler o kadar cazip ki. <laughs> Şurada mesela iki yüz kırk bin X P, ondan sonra burada kırk bin falan. Böyle güzel yani. <laughs> Neyse. Güzel X P'ler var. E, güçlendiriciler var. E, yine yükseltme malzemeleri, genişletme malzemeleri var. Şu kasaba ürünleri çok, o kadar gereksiz ki yani şunları neden sürekli buraya koyuyorlar anlamış değilim. Yine alt yolda da X P'miz var. Alt yolda olduğu gibi üst yolda da böyle iki farklı. Eh, açılma. <laughs> Yanlışlıkla. <laughs> Ya var ya. <laughs> Şey.
<laughs> Korkulu rüyam oldu böyle bir şeylerin sürekli ekranda açılıyor olması, hemen otomatik bağlanıyor çünkü her şey birbirine. Yok maildi, şuydu buydu, hepsi peş peşe açılıyor yani. Ev adresimize kadar her şeyi gösteriyor. <laughs> Neyse, böyle şeyleri. Aa, bant geldi, süper. İki tane kalas geldi. Teşekkürler. Şimdi şuradan bir de çarkıfeleğimizi çevirelim. Bu haftanın etkinlik takviminde e, ne vardı? Kamyon yok. Ya artık gidin, yeterin, ne olur gidin. Ne olur gidin. Gitmiyorlar. E, bu hafta etkinlik takvimimizde şey yok. Bakayım buradan. Nereden bakıyorduk ya? Buradan yayınlanmış olmuyor muydu normalde? Hay Day uzaya mı gidiyor? Aynen aynen. E, uzaya gitmiyor. Bu dekor işte ücretsiz olarak verilen. Aa, bu büyük uzay e, mekiği nereden veriliyor acaba? Bunu nereden alacağız? Şeyden mi acaba? Görev etkinliğinde veya bir e, yerel panayırın ödülü olarak mı gelecek? Şu şu ekranda dokunuyorum ya, yeşil ekran var ya. Ücretsiz olanın yanındaki dekordan bahsediyorum. Bu nereden gelecek? Bu çok güzel görünüyor. Başka bununla ilgili güzel dekorlar olacak diye düşünüyorum Şükran Günü ile ilgili ama daha onların da hani gelmesine zaman var diye biliyorum. Şimdi şurada şöyle bir ballarımızı toplayalım. Ee, bir balık bölgemize baktık mı bugün hiç hatırlayamıyorum şu an. <laughs> Şu an o kadar her şey silik ki kafamda. Şöyle şunları da besleyelim. Ya hayaletler gerçekten çıkmayın artık. Bıktım. <laughs> Yeter ya. Buramıza kadar geldi. <laughs> Öyle bir short video yaptım, paylaştım. Onu da izlemen varsa izlerse, bir beğeni, yorum bırakırsa da çok sevinirim. Ee, bir tane şey amca var ya, yeter ya buramıza kadar geldi diye böyle konuşma yapıyor. O amcanın sesiyle birlikte bir video yaptım. <laughs> Benim hayaletlerim. Ee, ne yapacaktık başka? Şimdi şuradan bunları yani çok fazla göndermemize gerek yok. Ben bunları daha sonrasında gönderirim. Ee, bununla şey grain hediyeleri vardı bir de sanki. Bir ona da bakalım. Üçüncü gündeyiz sanırım. Bunları hiç videoda göstermedim. Bir önceki videoda şey diyorum, bahsediyorum. Diyorum ki işte oylama yaparız falan. Videonun başında yapacaklarımızı anlatıyorum. <laughs> Sonra <laughs> hepsini unutmuşum. Hiçbirini yap göstermemişim. Yani videonun başında söylediğim şeyleri video içerisinde genelde unutuyorum. Başka şeyleri gösterdiğim için. E, o aklıma gelmiyor. Unutuyorum yani. Şurada birinci gün vardı. İkinci gün ne taraftaydı? Sanki bu tarafta bir yerdeydi. Şuralarda bir yerdeydi. Şimdi üçüncü gün nerede? Ya her yerde hayalet var. Üçüncü günün e, hediyesi nerede? Onu bilmiyorum. Net bir şekilde bilmediğim için şöyle bir bakacağım. Aa, bu dört. dört değil. Bize üç lazım.
Aha, burada. Buldum. Tavus kuşları ve şeylerin olduğu yerde. Kuş evlerinin olduğu yerde. üç tane ahşap levha veriyormuş zaten. Güzel. İşimize yarar bir şey. Ee, tamam. Buradan şöyle bir geçelim. <clears throat> Şuraya geldik. Bizim bu e, barınak vadimiz başlayacak. Daha başlamadı. Farm Pass görevlerinde neler varmış? Bir de görevlerime bakmak istiyorum. Yahni tenceresiyle ürettiğin on beş ürünü al. Bu çok zor. Yani yahni tenceresiyle <laughs> ya bu ürünler elimde var zaten diye üretmiyordum. Gelmesi kötü oldu. Kasaba ziyaretçisine barınağı gezdir görevi var. Ee, bakayım sinemada ziyaretçi hizmet ver. Ne bu? Kasaba ziyaretçisine hizmet ver. Bu ikisi aynı şeyle tamamlanacak zaten. Bu balık ağı at diyor. Balık ağı üretime koydum diye hatırlıyorum ama önce biz bir kasabamıza gidelim. Kasabada birine hizmet vermeye başlayınca iki tane görev tamamlanmış olacak en azından. Şöyle şu arkadaşlarımız almışlar. Bugünün etkinliği olarak da hemen şuradan göstereyim. O arada tren gelsin gitsin. Ee, bir dakika. Nerede? <clears throat> Burada. Bugünün etkinliği olarak da üç kat Farm Pass var. Bu çok güzel. Bir de kasaba ziyaretçilerinde bonus iki kat X P veriyorlar. E, deneyim puanı ve işte şu X P'den veriyor. Şöhret puanı ve deneyim puanı veriyor. Bunu da böyle belirtmiş olayım. Şimdi şuraya bir gelelim bakalım. E, ziyaretçiler hala daha trene iniyorlar, biniyorlar. Bu işlem birazcık yavaş. <laughs> Hemen şuradan bu ödüllerimizi alalım. Sanırım burada da şöhret seviyemizi atlayacağız. Yani atlarız diye umuyorum. <laughs> Atlayamadık. Bant verdi. Birisi de balta vermiş. Süper. Ee, bakalım. Şurada kaç kalmış? iki yüz yetmiş sekiz puana ihtiyacımız var. O kadar az ki. Hemen şu barınak gezdirme olanı, e, oda kahvaltısını istemiş. Şöyle bir görevi tamamladık. Bu ablamız bakkala gitmek istiyor. Onu da alalım. Ya bunlar şimdi iki kat X P verecekler. Şey, X P ve şöhret puanı verecekler diye şunları böyle hizmet verelim. Aa, soğan istiyor. Soğan. <laughs> Tabii ben hizmet veriyor olsam, e, bir işe yarar. Bakayım. İki tane farm pass kazandık. Şimdi şuradan bir X P, buradan altın. elli tane altın anahtar kazandık ama o kutuyu açabilecek miyiz ya? Şunu <laughs> dört yüz yetmiş beşte kalmış. Benim, e, maden görevinde de mesela doksan dokuza, e, doksan dokuz yapmak gerekiyor ya, madenden cevher çıkartma. Benimki o mesela doksan sekizde kalıyor. Geçen hafta da balık tutma görevinde altmış kilo toplamamız gerekiyordu. Benimki elli dokuzda kaldı. <laughs> Yani sürekli böyle tam sınırda kalıyor yani. Onu nasıl beceriyorum bilmiyorum ama öyle oluyor. Şimdi şöyle başka arkadaşlarımızdan alalım birkaç ziyaretçi. Onları en azından kasabamızda hizmet verelim.
Ne alalım? Yani ne aldığımız önemli mi? Bilmiyorum. Neyse şuradan üç kişi alalım. Bu arkadaşımıza gidelim. Buradan da birkaç kişi alalım hızlıca. Bakayım. Bir dakika. Kimler var? Bakkal var. Ka- oda kahvaltı, sinema. Bunları alalım. Şöyle bu arkadaşımıza gidelim. Bakalım. Bakkal var. Sinema var. Tamam. Bu arkadaşımıza gidelim. İki kişi varmış zaten. İkisini de alalım. <laughs> Neyse onla on tamamlamış olduk. Şuradan bakalım, sandığı açamıyoruz. Yani kasabamıza geri dönebiliriz. Hemen burada hizmetleri başladım. Şu diğerlerini hepsi çok ya. Üçer tane dükkana uğramak istiyorlar. Siz bunları, ya ben bunlara normalde hizmet <laughs> vermiyorum ama bilemedim şimdi ya. Emin olamadım. Ee, önce bir şunları yerleştirelim. Sonrasında onlara bakmak istiyorum. Şöyle bir gelsinler bizim ziyaretçiler. Geldi. Hemen bu yerleşsin. Bunlar verecekler mi iki katı? Ona bakmak istiyorum bir yandan da. Şöyle hemen bunları yerleştirelim dükkanlara. Hediye dükkanı, sinema. Tamamladık. Lokanta. Süper. Oda kahvaltı. Bakkal ve bir bakkal daha. Tamamdır. Şimdi bu bunu istiyor, alsın. Bu bunu istiyor, alsın. Bu bunu istiyor, alsın. Tamamdır. Şu şunu alsın. Aa, sen burada mı kaldın? Amca teşekkürler, yardım etmiş birisi. Hop, bunlara da hizmet verdik. Yani ben bu şöhret seviyesini sanırım bugün atlarım. Bunların ödüllerini topladığımda ama aa, balıklı ek şeyim yok, patatesim yokmuş. Bu bunu istemiş, tamam. Şimdi geri kalanlardan şöyle bir bakalım. Ya üç tane dükkana uğrayan, uğruyorlar ya. Hizmet etmeyelim ya. <laughs> Hizmet etmeyelim. Beşer saat bunların da süreleri. Bunlar çok fazla vermiyorlar gerçekten ya. X P iyi, iyi veriyor yine hani ama elli iki deneyim puanı. Bina bonusu olarak da altı veriyor. altı mıydı? Bir dakika, kay bir kenara, altı. Neyse. Şunu <laughs> atlamamız iki yüz yetmiş sekiz ya. <laughs> O kadar az kalmış ki. Şuradan birileri alsa iki yüz yetmiş sekiz yine de tamamlanmıyor. Bir aklımda hesap yapmaya çalıştım da. <laughs> Belki bir ihtimal. Aa, bunlar da çok acıkmışlar. Ben size yem getireyim. Şurada yemim vardır diye düşünüyorum, saman balyaları. Hemen alalım. Buradan tekrar gidelim. Onları besleyelim. Bakayım. Bunu bir tanesi mi açık kaldı? Heh. Bu ikisi aç. Bunlar da yesin. Uyuyun hemen. Hadi kardeşim oyalanma, uyu. <laughs> Oho. Koş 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 koş. Birbirinize çarpmayın, ezmeyin. Küçüklere öncelik tanıyın.
Ya suyun üstünde uyuyor. <laughs> Ezildi burada burada. Hemen uyandıralım bakalım neler verecekler. X P veriyor. Bunlardan hiç bonus alamıyorum ya. Neyse alırız bir şekilde herhalde. Kelebeklerim şurada nergis çiçeklerim olduğu için burada kelebekler uçuşuyorlar. Çok sevimli görünüyorlar. Şimdi buraya geri döndük. Çiftliğimizde başka yapacağımız bir iş var mıydı? Tabii ki var. Çok fazla işimiz var. Daha diğer tüm hesaplarımıza uğramamız gerekiyor. Bu arada burada da daha henüz şuna ulaşamadım ben. on iki tane tekne göndermem gerekiyor. Bakayım teknemin gelmesine ne kadar kalmış? yirmi üç dakika var. Beklemeyelim. <laughs> Beklemeyelim. yirmi üç dakika beklemeyelim. Hemen şimdi videodayken o tekneyi de gönderelim. Şurada bunu tamamlamamız gerekiyor. İşaret, şey, ne verecek sonunda? Genişletme izni verecek. Genişletme izni kaç veriyor bilmiyorum ama birer tane veriyor galiba ya. Şurada bir tane bundan üretmişiz. Bunu hemen böyle üretime koyabiliriz. Şunları bir yardıma açalım. Ee, bu beyaz kazakları, beyaz kazak bende çok hızlı üretiliyor. on dakikada üretiliyor. Ben kendim üretirim. Onu yardıma açmayayım. Hop bunları toplayalım. Şurada bir beyaz kazak üretimini yapalım. Hop koy artık. Heh. Hala hayalet var. Evet. Bir tane daha Farm Pass'tan şey yapmış olduk. Şimdi şu kaldı. Aslında otuz tane meyve çalış meyve toplamı falan var ya. Aslında bunu mu açsak yapsak ya? Bir dakika. <laughs> Bir dakika. otuz tane meyve topla diyor. Bu çok kolay. Bir dakika. Tamam. Şimdi kaç oldu bilmiyorum ama hop tamamlandı. Süper. Yes. Şimdi şuradan şeker fabrikasını alalım. Bunu alalım. Dekorumuzu aldık. X P'yi aldık. Süper. Kamyonda ekstra yardım açma bonusu. Avantajı. Avantajlar. Evet. Sürpriz kutuyu açmaya da şu an altınımız oldu. Altın anahtarımız oldu sanırım. Hemen denemek istiyorum. Civciv birazcık daha hızlı yürüsen keşke. Şöyle geri dönelim. Civcive şöyle e, Instagram'da video izlerken iki x'e hızlandırma var ya, böyle kenardan dokunuyorsun hızlanıyor. Öyle bir şey yapmak <laughs> istiyorum. Neyse. Şimdi şuradan bir tane hedef tamamladığımız için buradaki yolda ilerlemiş olduk. Kaç puana geldik? yüz seksen puana yaklaştık. yüz altmış sekiz, yüz altmış dokuz falan öyle bir şey işte. Ee, şimdi şuradan hemen bir sandığı açmak istiyorum. Umarım bu şu veya şu çıkar. Ne olur bu ikisi çıksın. Hemen onaylıyorum. Açıyorum. Aa. <laughs> Hmm.
Hemen şuradan göstereyim size ne geldiğini. <laughs> Şöyle bir şey geldi. Bal kabağı oyulmuş bıçak falan var. <laughs> Ya şansım yok benim ya. Şöyle bu da Farm Pass yolundan aldığımız dekor. Bunu da böyle göstereyim. Böyleydi. Hediyeler, dekorlar bunlar bu şekilde geldi. Bu hediyeyi de teşekkür eden arkadaşıma şey <laughs> bir dakika konuşamadım. Bu hediyeyi veren arkadaşıma da teşekkürlerimi iletiyorum. Ee, çok sevimli. Kanalımı takip edin. O da böyle şeyler paylaşacaktır diye düşünüyorum. Hediye edecektir takipçilerine. Bugünlük bu kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.